Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi yaptığım miniş eşyalarını tanıtacağım. Yapımını size göstermek isterdim ama babam uyuyordu. O yüzden konuşamazdım. Böyle bir kitapla başlayalım. Yazar Yorkanlar. Yani öyle elim şeyde yaptığım için. Böyle içinde yazılar var. İkinci bölüm falan filan diye. Her neyse, bunu pek tanıtamayacağım. İşte öyle. Şöyle gerçek silgi yaptım. Silgi kestim. Silgileri kestim. Gerçek silgi oldu. Sonra şöyle kalemler yaptım. Kürdandan. Birisi yeşil, birisi lacivert. Yani istediğim renk gibi olabiliyor. Ay tür, bir türlü yapamadım. Yani ah, doğru düzgün yere. Özür dilerim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Sonra şöyle bir yeşil, böyle bir de turuncumuz var. Yine silgileri göstereyim ben size. İşte öyle. Gördüğünüz gibi ne gene ah. Her neyse, onu gösteremedim size. Gene böyle kitabı da göstereyim. Gördüğünüz gibi en son buna geçmek istedim. Yani kalem kutusuna. Ta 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 ta. Bu kalem kutusu şöyle bir kalem kutusu. İçinde pamuk var ama gene de koyabiliyorum. Üstü bunun pamuk. Pamuğu boyadım. Şu tarafını zımbaladım. Kağıttan. Geceden güzelce yapmak isterdim ama annem kızdığı için böyle. İşte gördüğünüz gibi yaptıklarım: kalem kutusu, silgi, kalemler ve kitap. Ve bunları zaten tüm gün boyunca yapmadım.
on dakika, ay on dakika, on dakika diyorum. yirmi dakikada falan yaptım işte bunları. Pirit de vardı yani pirit, pirit de yapmıştım. Yalnız e, o kötü olduğu için attım. <laughs> Deliyim ben. Ama işte öyle yaptım. Bu kadar. Bitti. <laughs> Her neyse, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.